Arkadaşlar, arkadaşlar, sizlere bir müjdemiz var, sizlere, sizlere müjdemiz var. Sevinç dolu içimiz, başlıyor eğlencemiz, başlıyor, başlıyor eğlencemiz.
Bugün hiç vakit kaybetmeden hemen hikayeme geçiyorum. Bir gün ortaokul öğrencileri zamanın nasıl değerlendirilebileceği ile ilgili hiç ummadık bir dersle karşılaşırlar. Öğretmen yavaş, nazif, nezaketli bir şekilde sınıfına ilerler. Sınıfa girdikten sonra tebessümle öğrencilerine bakar ve masasına oturur. Evet çocuklar, şimdi ders zamanı der ve masanın altından şeffaf bir kap çıkarır. Yine masanın altından muhtelif büyüklükte taşları çıkarıp çıkardığı şeffaf kabın içerisine güzelce ve dikkatlice yerleştirir ve çocuklara sorar. Evet çocuklar, kabımız doldu mu? Çocuklar hep bir ağızdan diye cevap verirler. Öyle mi? Diyen hoca yine masanın altından irili ufaklı çakıl taşlarını çıkarıp masanın üzerindeki şeffaf kaba güzelce koyar ve çalkalamaya başlar. Aralıkları doldurur çakıl taşlarıyla. Yine sorar öğrencilerine. Kabımız doldu mu? Öğrenciler hep bir ağızdan evet diye cevap verirler. Öyle mi der? Tekrar masanın altına eğilip bu sefer kum çıkarır. Aynı şekilde bir önceki gibi kabın içine yer töker ve çalkalar, olan boşluklarda kumla dolmuştur. Bunun üzerine öğrencilere yine sorar. Evet arkadaşlar, kap doldu mu? Çocuklar hep bir ağızdan yine evet hocam bu sefer doldu. Yani daha sonra arkadaşlar öyle mi? Masanın altına eğilip su çıkarıp şeffaf kabın içine suyu döker. Bütün kap dolmuş olmalı ki su artık masaya dökülmeye başlar ve bu, bu sefer aynı şekilde sorar. Evet arkadaşlar, kap doldu mu? Evet diye ses çıkar. Daha sonra bir soruyla yine tekrarlar. Bu örnekten çıkarabileceğimiz ders var mı? Oradan zeki, çalışkan bir öğrencisi hemen parmak kaldırır ve cevaplar.
Bizim programımız ne kadar dolu olursa olsun öğretmenim. Ama bizim gayretlerimizle bir şeyler daha o programa ekleyebiliriz. Hocası tebessümle güzel cevaptı. Ama yanlış. Eğer büyük taşları önceden yerleştirmezseniz başka zaman asla yerine koyamazsınız. Sizin hayatınızdaki büyük taşlar ne? Öncelik sıra, öncelik sırasındaki ilk sırayı ne teşkil ediyor Allah'ım? <laughs> Ya ama benim cümleler karışık Emre Hoca. Eğer büyük taşları önce yerine koymazsanız bir daha asla yerine koyamazsınız. Sizin hayatınızdaki büyük taşlar ne? Öncelik sırasındaki ilk sırayı ne teşkil ediyor? İşte bu büyük taşlar ne ise hayatınızdaki hayat kabınıza önce bunları koyun. Evet arkadaşlar, hikayemiz burada sonunu buldu. Ancak hikayemizden çıkaracağımız o kadar hisse var ki benim çıkaracağım hisse sizinkilere benzeyebilir. Ama siz de yorumda çıkardığınız hisseleri belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.